Türkiye 20 Yaş Altı Kadın Milli Voleybol Takımı Avrupa Şampiyonası'nın finalinde İtalya'yı 3-2 yenerek şampiyon oldu. Bulgaristan ve İrlanda'nın ev sahipliğinde düzenlenen organizasyonda grubunu 7'de 7 yaparak lider bitiren Ay Yıldızlar yarı finalde Polonya'yı mağlup ederek finale yükselmişti. Genç Sultanlar Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da oynanan ve 117 dakika süren final maçında İtalya'yı karar setinde 3-2 yenerek Avrupa şampiyonluğuna ulaştı. Genç Sultanlar böylece 3. kez Avrupa şampiyonu oldu. Ay Yıldızlı ekip 2008 ve 2020 yıllarında da Avrupa şampiyonu olmayı başarmıştı. Milli takımda Dilay Özdemir en iyi oyuncu seçildi. Dilay ayrıca en iyi pasör oyuncusu ödülünün de sahibi oldu. Genç Sultanlar'da en iyi çapraz Beren Yeşilırmak ve Liza Safranova ise en iyi smaçör ödülünü kazanmayı başardı.